Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda integral alma ve integral uygulamaları ile ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuz, eksi bir ile iki arasında mutlak değer x kare eksi bir dx integralinin değeri kaçtır? Bir integral sorusunda mutlak değer varsa öncelikle bu mutlak değerin kaldırılması gerekir. Mutlak değeri sıfır yapan değerlere göre mutlak değeri kaldırmamız gerekir. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerlerden bir tanesi eksi birdir, bir tanesi artı birdir. Eğer birden büyük sayılar için mutlak değeri düşünecek olursak artı olacağından dolayı x kare eksi bir çıkar. Eksi bir ile sıfır arasında mutlak değerin içerisi eksi olacağından dolayı eksi x kare artı birdir. Eksi sonsuzla eksi bir aralığında ise mutlak değerin içerisi pozitif olduğuna göre aynen dışarıya çıkacak. X kare eksi bir şeklinde olacak. Eğer grafiğini çizecek olursak x kare eksi bir parabolünün mutlak değerini, o da karşımıza şöyle gelir. Eksi birden geçecek. Y eksenini eksi birden kesecek. Şu şekilde olacak. Ama mutlak değerini aldığımızdan dolayı aşağı gelen kısmı simetriğini alıp şu şekilde bir parabol olacak. Peki bize neresi soruluyor? Eksi birden bire, yani şu alan var. ikiye gidecekmişiz. iki de şurası olursa demek ki şu alanları soruyor. Eksi birden bire eksi x kare artı bir dx şeklinde yazılır. Artı birden ikiye x kare eksi bir şeklinde yazılır. İntegrallerimizi alırsak eksi x küp bölü üç artı x gelir. Eksi birden bire artı x küp bölü üç eksi x birden ikiye. biri yerine yazarsak eksi bir bölü üç artı bir olur. Eksi, eksi biri yerine yazarsak bir bölü üç eksi bir olur. Artı ikiyi yerine yazarsak sekiz bölü üç eksi iki olur. biri yerine yazdığımızda bir bölü üç eksi bir olur. Buradan iki bölü üç gelir. Eksi, eksi iki bölü üçten artı iki bölü üç olur. Artı buradan iki bölü üç gelir. Eksi, eksi iki bölü üçten artı iki bölü üç gelir. Ve sonucumuz sekiz bölü üç şeklinde bulunmuş olur.
Aşağıdaki grafikte A ve B bölgelerinin alanları eşit olacak şekilde y eşittir k doğrusu verilmiştir. Buna göre k değeri kaçtır? A ve B alanları birbirine eşitse şurası S bir ise burası da S bir'dir. Şuraya da S iki dersek eğrinin altında kalan alan ile dikdörtgenin alanları birbirine eşit olur. Eğrinin altında kalan alan integral yardımıyla bulunabilir. Sıfırdan üçe x kare artı üç dx integralini alırsak x küp bölü üç artı üç x sıfırdan üçe. Eğer üç verirsek yirmi yedi bölü üçten dokuz gelir. Yine üç verdiğimizde artı dokuz gelir ve alanımız on sekiz birim kareye eşit olur. Bu on sekiz birim kare buradaki dikdörtgenin alanına eşittir. Peki bu dikdörtgenin alanı kime eşittir? üç çarpı K. Buranın uzunluğu üçtür. Buranın uzunluğu da K birimdir. Eşittir on sekiz olursa K'nın değeri de altıya eşit olur. Şekilde S bir ve S iki bulundukları bölgelerin alanlarının ölçüleridir. Biri dört birim kare, biri de beş birim kare olarak verilmiş. Eksi dörtten ikiye x çarpı f'in türevinde x dx integralinin değeri kaçtır? Eğer bir integralde f üssü x varsa yanında da x ifadesi varmış. Biz bunu ya çarpımın türevi ya da bölümün türevi olarak yazabiliriz. Ya da bunun bir parçası olarak yazılmış demektir. Nereden tamamlayabiliriz? Öncelikle şu ifadede eksi dörtten ikiye fx'in integralini yazacak olursak bu kime eşittir? Şuranın alanı dört birim kare ise buranın alanı beş birim kare ise integral ile alan arasındaki ilişkiden yararlanarak bu dördün eksi dört, beşin de artı beş olduğunu biliyoruz ve buradan integralin değeri kime eşit olacaktır? bire eşit olacaktır. Aynı şekilde eksi dörtten ikiye f'in türevi x çarpı x eşittir a dersek ve taraf tarafa topladığımızda sınırlar aynı olduğundan dolayı eksi dörtten ikiye fx artı x çarpı f'in türevinde x dx şeklinde gelir ve bu da a artı bire eşit olur. Bu içeride yazdığımız ifade x çarpı fx'in türevidir. Yani eksi dörtten ikiye x çarpı fx Türevi dx eşittir a artı bir şeklinde yazılır. Türev ile integral birbirini nötrlerse o zaman burada x çarpı fx eksi dörtten ikiye a artı bir şeklinde bulunur. ikiyi yerine yazarsak iki çarpı f iki eksi eksi dördü yerine yazarsak eksi dört çarpı f eksi dört o da eşittir a artı bir olur. f ikinin değeri üçtür. Buradan altı gelir. F eksi dört sıfıra eşittir. O zaman burası sıfır olur. altı eşittir a artı bir ise a'nın değeri beşe eşit olur. A dediğimiz işlemde şuradaki işlemdir. O zaman bu integralin değeri beşe eşit çıkar. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Sizlerin faydasına olabilecek üç tane integral sorusu çözdük. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.